Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber phemex borsasının düzenlediği birden fazla etkinlikten bahsediyor olacağım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Aslında burada en önemli göstereceğim etkinliklerden birisi Phemex'in Pulse etkinliği diyebilirim. Bu aslında bizim hatırlarsanız Twitter'dan etkileşim vererek işte takip, beğeni vesaire bir şeyler yaparak airdrop kazandığımız birçok proje vardı. Hatta Twitter çiftçiliği diye bunları adlandırmıştık kendi içimizde. Phemex'in de burada buna benzer bir sistem var diyebilirim. Ama bunu Twitter'dan değil direkt kendi sitesi üzerinden yapıyorsunuz. Dolayısıyla daha mantıklı, en azından Twitter'dan ban yeme gibi sorunlarla uğraşmıyorsunuz. Ama onu göstermeden önce Phemex'in içerisindeki iki tane basit etkinliği göstereyim. Sonrasında onun detaylarına geçelim. Şu an bu videoda göstereceğim bütün etkinlikleri tamamlayabilmeniz için ihtiyacınız olan iki tane şey var. Bunlardan birisi phemex hesabı, ikincisi de borsa içerisinde KYC doğrulamanızı yapmış olmanız gerekiyor. Zaten ben size kayıt linkini bırakıyor olacağım. Ondan sonrasında burada profil sekmesinden gelip verification kısmından kimliğinizi doğrulamanız gerekiyor. Ondan sonrasında ilk etkinliğimiz öğren kazan etkinliği. Aslında Phemex'in ben bildim bileli bu öğren kazan etkinliği sürüyor diyebilirim. Burada hem kripto indirim şeyleri alabiliyorsunuz, işte işlem ücreti indirimleri alabiliyorsunuz. Hem de belli başlı çekilebilir ödüller kazanabiliyorsunuz. Şuradaki ödüllerin toplamı yanlış hatırlamıyorsam 4-5 dolar falan ediyordu. Bunları tıklayarak ödüllerini hani geliyorsunuz, sorular soruyor, onları cevaplandırıyorsunuz ve alıyorsunuz. Sorduğu soruların cevabını internette vesaire çok rahat bulabilirsiniz. O yüzden tekrar tekrar göstermeyeceğim ben şahsen. Bu sekmeye de şurada öğren kısmından öğren kazan var. Buradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Ondan sonrasında her borsada olduğu gibi yeni kullanıcı ödülleri bu borsada da bulunuyor. Zaten bu şeyde hem ödül merkezinden hem de yeni kullanıcı şeyi şu kendi ana sayfasında gördüğünüz gibi bulunuyor. Buraya tıkladığınızda zaten sizi direkt ödül merkezine yönlendiriyor. Bu ödülleri de eğer borsada yeniyseniz alabilirsiniz. Şimdi gelelim videomuzun asıl konusu olan Phemex'in bu Pulse etkinliğine. Web3 içerisinde geçiyor aslında bu. Web3 sekmesinden direkt ulaşabiliyorsunuz. Ve Web3 içerisindeki sosyal platform olarak geçiyor. Peki burada ne yapıyorsunuz? Hatırlarsanız ne yapıyorduk? Twitter'da paylaşımlar yapıyorduk. Yapılan bu paylaşımları işte beğeni, retweet vesaire geldiğinde bizler buradan belli bir puan kazanıyorduk ve o puan da günün sonunda airdrop'a dönüşüyordu. Her ne kadar şu ana kadar bu projelerden mesela blok katılmıştık. Çöp çıktı. Parama katıldık. İnşallah önümüzdeki günlerde verecek. Böyle biraz sıkıntılar yaşasak da Phemex'te bundan yana bir sıkıntı yok. Günlük olarak 10.000 adet PT yani kendi token'ından dağıtıyor ve buradan Yapacağınız işlemler de oldukça basit. Öncelikle geldikten sonrasında buradaki gruplardan herhangi birine girmeniz gerekiyor. Mesela girin dedikten sonrasında kimisine katılmak ücretsiz, kimisi grubun yöneticisi ücret isteyebiliyor. Buradan misal geldim, katılması ücretsiz olan bir tane gruba katıldım ben. Gördüğünüz gibi gruba katıldık. Ondan sonrasında grubun yaptığı paylaşımların içerisinde beni aktarıyor. Ve burada yapacağımız şey paylaşımları beğenmek ve paylaşımlara yorum yapmak. Yaptığınız yorumun da tabii ki de hiçbir önemi yok. Ama şöyle mesela yorum yaptıktan sonrasında gördüğünüz gibi şurada bir tane daha sekme var. Siz buraya bağış yapabiliyorsunuz, tip verebiliyorsunuz ve bu tipi de verebilmeniz için sizin şu allowance dediği şeyden olması gerekiyor sizde. Ve bunu elde edebilmeniz için de sizin burada hem ya etkileşimler vermeniz gerekiyor ya da şuradan göstereyim onu. Gördüğünüz gibi şuraya tıklayayım, detayını versin. Ya şurada da yazdığı üzere etkileşim vermeniz gerekiyor veyahut işte PT token'ın tutmanız lazım veyahut ne bileyim yatırım yapmış olmanız vesaire lazım. İşte borsanın sadakat programında vesaire olmanız gerekiyor bu şeyi elde edebilmeniz için. Ben zaten burada dediğim gibi etkileşim vererek direkt olarak bu puandan kazanabiliyorsunuz ve aynı şekilde sizin yaptığınız yorumlara ve paylaşımlara da insanlar şey yapabiliyor. Adı nedir? Tip verebiliyor. Hatta şöyle geleyim. Gördüğünüz gibi videonun yorumları kısmında da insanlar birbirine tip veriyor ve verdiğiniz bu tip sizlere puan kazandırıyor. Aynı şekilde diğer insanlar da size veriyor. Çünkü onların da puan kazanması gerekiyor. Bu şekilde aslında bir puan kazanma mantığı site içerisinde var diyebilirim. Kazandığınız puanları burada PT ödülleri kısmı var. Günde yanlış hatırlamıyorsam 3 kere her 8 saatte bir diye yanlış hatırlamıyorsam burada çevirebiliyorsunuz puanları. Topladığınız puanları PT'ye çeviriyorsunuz. Bu zaten sizin direkt spot cüzdanınıza yansıyor ve PT listeli bir token olduğu için direkt alım satıma açık oluyor. Yani düzgün bir etkileşimle beraber burada ilerlerseniz bir hafta içerisinde 20-30 dolar kazanmanız gayet mümkün diyebilirim. Çünkü çok deli dehşet bir katılımcısı şu anlık en azından yok. Umuyorum da olmaz. Bizler buradan alıp süpürüp götürürüz. Onun dışında şurada NFT market gibi bir şey var. Burada işte mint edip bunları trade edebiliyorsunuz vesaire. Ama ne yalan söyleyeyim, burayı çok detaylı bilmiyorum. Burası birazcık artık hafif yatırım falan gerektiriyor gibi. O yüzden benim en büyük tavsiyem en azından girip buradaki etkileşimlerinizi yapıp puanlarınızı kazanıp işte elinizde oldukça tip verip bahşiş verip gruplara katılmanız ve işte burada misal bana şu anda maksimum 3 tane gruba katılma şeyi veriyormuş. Elimdeki şu VPT sayısı yükseldikçe de daha fazla gruba katılabiliyormuş. Misal şuradan rastgele bir tane daha gruba katılalım.
Katıldım. Ondan sonrasında dördüncü gruba katılmamı doğal olarak izin vermeyecek. Zaten burada yapacaklarımız gruplarda yapılan paylaşımları beğenmek, yorum yapmak, ne bileyim bu tarz etkileşimler vermek aslında. Bu şekilde puanlarımızı kazanacağız ve buradaki airdrop'umuzdan hakkımızı alacağız. Ve hani paramda blokta olduğu gibi 10 yıl sonra airdrop verme gibi bir olay yok. Direkt zaten sizin hesabınıza yansıyacak. Çünkü direkt bir borsa etkinliği bu. Onun dışında zaten bu etkinlikte gösterebileceğim, anlatabileceğim ekstra bir şey yok. Şurada gördüğünüz gibi grup oluşturma olayı var ama onun için de belli bir Twitter takipçi sayısı istiyor. Mesela uygulama izin verdiğinde yeterli Twitter takipçisi olmadığı için, sayımız düşük olduğu için izin vermiyor grup oluşturmamıza. Ama artık ileride yeterli takipçiye ulaşırsak oluşturabiliriz. Büyük ihtimalle bir 500 takipçi üzeri falan olanlar açabiliyor diye hatırlıyorum. Çünkü 600-700 takipçisi olanlar burada grup açabilmişlerdi. Onun dışında tabii ki de bu gruplarda işte alım satım yaparak vesaire de şey yapabiliyorsunuz. Bu PT ödülünden yararlanabiliyorsunuz. Ama genel olarak etkileşim kısmında ekstra ekstra bir yatırım vesaire yapmadan buradan kazanabilirsiniz. Veyahut ufak tefek işte yatırımlarla buraya bütçe aktarımlarıyla kendinizin kazanacağı ödül miktarını arttırabilirsiniz. Zaten çok büyük detaylarına girilebilecek bir sistem değil. Genel olarak anlatılacaklar aslında bu kadar. Hani ekstra ekstra sormak istediğiniz bir şey olursa zaten yorumlardan, Telegram sohbet kanalımızdan daima bana ulaşabilirsiniz. Zaten burada site içerisinde de incelerseniz gayet anlaşılır bir şekilde. Hatta şurada bir rehber de oluşturmuşlar. Ben bu rehberini de size açıklamaya bırakıyor olurum. Şu an Pulse etkinliği 3. aşamada. İşte 2. aşama, 1. aşama. 1. aşamada zaten bütün böyle hem web üzerinden, masaüstü üzerinden hem de telefon üzerinden etkinliğe nasıl katılacaksınız, neler yapacaksınız. Bunların hepsini tek tek sizlere anlatmışlar. Onun dışında da zaten dediğim gibi daha fazla ekstra gösterebileceğim bir şey yok. Bugünün ilk videosu böyle olacak. Zaten bugün oldukça fazla video gene <laughs> gelecek gibi duruyor. Çünkü gene birçok airdrop var. Bunlar için de takipte kalmayı unutmayın. Bunu da en azından günde girip yapmanızda fayda var. Ne kadar, nerede ne tarz fırsatlar varsa bunları kovalamamızda fayda var diye düşünüyorum. Gene dediğim gibi aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana daima ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.